Şu solda bir boşluğumuz var. Bu boşluğa ne yapacağız? Fabrika şöyle bir malzeme gönderiyor. Hemen göstereyim. Hop. Şöyle koyuyoruz. İki parçadan oluşan bir malzeme gönderiyor fabrika bize. Biz bunun bir tanesini kol olarak kullanıyoruz. Öbürünü de kesip dış görünüşe, yani fasata kullanıyoruz. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Ölçümüzü bir alalım. Evet, duvarımız gayet düzgün görünüyor. Şuradan 9. Buradan da 9. Çok güzel. Her yerden 9. Yani biz bunu 9'sa bir yarım santim, 4 milim falan altından 8,5'tan keseceğiz. Evet. Başlayalım kesmeye. Aynen. Evet. Bakalım nasıl olacak. Bakalım nasıl olacak. Evet. Koyuyoruz. Sen de hop. Var. Gelelim şurada ne varmış bakalım. Şimdi burası için sistem değil de şöyle bir tane tahta vermişler. Bu tahtayı şuraya kes. Kapaklar şunun gibi kapaklar hiza değil de geriden yap demişler. Ama şimdi bizim bu şu flörümüzden deminkinden bir parça kaldı. Eğer o parçanın ölçüsü yeterse şu kestiğimizden diğer kalan parça. Oğlu süper. Tamam. Bunu da oraya aynı kapakla aynı hizada yaparız. Mutfak güzel olur ya. Dandik dunduk olmasın yani. Öyle değil mi Celal?
Aynen.
Bu taraf duvar güzelmiş ha. 10. 9.5'a keseceğiz bunu da. Şu daha önceki malzemelerimizden kalan parçalardan şöyle. Biz genellikle aynı, çoğunlukla aynı Alman markasının mutfaklarını yapıyoruz. Çoğunlukla. Bazen arada İtalyan, Polonya mutfakları da yaptığımız oluyor da. Genellikle elimizde kalan bu yedek malzemeler falan kullanıyoruz böyle. Evet. Gel bakalım yakışıklı. Aslan parçası. Evet. Biçimde. İyi yerlerden atmak lazım ki bakınca sırıtmasın. Ben simetrik atmaya çalışıyorum. Böyle bayağıladık mutfağımızı.